Tabii son olarak da Körfez'deki İsrail-Filistin arasındaki gelişmeler boyutu olacak. Açık ve net konuşmayı severim. Burada da açık ve net konuşacağım. Çünkü 7 Ekim tarihi bir başlangıç olarak anlatılıyor. 7 Ekim'den sonraki süreç hiç konuşulmuyor. Şu an itibariyle malum 13 bin Filistinli çocuk, kadın, yaşlı ne yazık ki öldürülmüştür. Bunun yanında artık neredeyse Gazze diye bir yer kalmadı. Her taraf yer ile yeksan oldu. Şu anda yatıyorlar, kalkıyorlar, Hamas, Hamas, Hamas. Hamas'ın silah varlığı ile, gücü ile acaba İsrail'in silah varlığı, gücü mukayese edilebilir mi? Şu anda İsrail'in nükleer silahı var mı? Var. Ama bunu İsrail'e sorarsanız var demez. Çünkü onlar yalanı çok iyi kullanırlar. Ve bütün bunlarla beraber şu anda şu kadar mali destek verildiğinden bahsediliyor. Peki Hamas'a böyle bir mali destek veriliyor mu? Böyle bir şey söz konusu mu? Hayır, böyle bir şey de yok. Filistin'in kendisine verilmesi gereken destekler de verilmiyor. Ve bütün bu yokluklar içerisinde şurası çok önemli. Bakın, ibadethaneler vuruluyor. Kiliseler vuruluyor. Bütün bunlarla beraber hastaneler vuruluyor. Halbuki bütün bunların yanında hastanelerin vurulması, çocukların öldürülmesi, Tevrat'ta filan bunların hiçbir şey yoktur. Yapamazsın. İnsan hakları beyannamesinde yapamazsın. Ama burada görüldüğü gibi bu çocuklar nasıl vuruluyor? Hastanelerde bunlar nasıl öldürülüyor? Bunlar karşısında biz elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Buna karşı hiç sesimizi çıkarmayacak mıyız? Eğer burada elimiz kolumuz, dilimiz bağlı kalırsak bunun tarihe hesabını veremeyiz. Onun için bir borçluluk psikolojisi içerisinde İsrail-Filistin savaşını değerlendirmemek gerekir. Bakın ben rahat konuşuyorum. Çünkü bizim İsrail'e borcumuz yok.
Borçlu olsak bu kadar rahat konuşamayız. Ama borçlu olanlar rahat konuşamıyorlar. Biz Holokost cenderesinden geçmedik. Böyle bir durumumuz da yok. Çünkü insana saygımız bizim çok çok farklıdır. Başbakanlığım döneminde ben ilk defa antisemitizm noktasında tavır koymuş bir liderim. Dünyada hiçbir başbakan bu tavrı koymamıştı. Ama ben koydum. Ta o zamandan. Ve bundan dolayı da kimseye borcumuz yok. Şimdi bizim bu seyahatimizde bunları tabii konuşacağız. Ama bütün bunların yanında konuşmamız gereken önemli bir mesele de şu. Bunu nasıl çözeceğiz? İnsani ateşkese acaba Türkiye ne kadar katkıda bulunabilir? Almanya ne kadar katkıda bulunabilir? Bu adımları beraber nasıl atacağız? Burası önemli. Ve buna var mıyız, yok muyuz? Bir hafta sonra Sayın Steinmeier İsrail'e gidiyor. Kendisinden ricada bulundum. Dedim siz bir taraftan tutun. Bize düşen görev neyse biz de diğer taraftan tutalım. Önemli olan bu insani ateşkesi birlikte sağlayalım. Ve bu adımı eğer atar, böyle bir insani ateşkesi birlikte Almanya, Türkiye, diğerleri sağlayabilirsek özellikle bu ateş çemberinden bölgeyi kurtarma imkanını yakalarız. Rehinelerin takası deniliyor. Eyvallah. Biz buna da varız. Fakat rehine dediğiniz zaman rehine sayısı itibariyle İsrail'deki rehinelerin sayısı nedir? Öbür tarafta Hamas'ın veya Filistin'in elindeki rehinelerin sayısı nedir? Buna da baktığımız zaman kat be kat fazlasıyla İsrail'in elinde rehine var. Ve yılların rehineleri, tutsakları İsrail'in elinde. Bunu da görmemiz lazım. Bunu görmezsek bu da haksızlık olur. Ve biz bütün bunlara varız.
Yani biz nasıl Karadeniz'den tahıl koridorunda bir çalışma ortaya koyduysak, bu çalışmayı ortaya koyarken biz Avrupa, Afrika böyle bir ayrım yapmadık. Ve çok açık net söylüyorum. Karadeniz tahıl koridorundan gelenin %40'ı Avrupa'ya gitti. %14'ü Afrika'ya gitti. 14'ü bize geldi. Diğerleri diğer bölgede. Bakın şu anda bile yine Afrika'dan bazı talepler var ve Rusya şöyle ciddi miktarda bir tahılı, buğdayı göndermeye karar verdi. Ama sıkıntıları var. Nedir o sıkıntı? Şimdi gönderilen yer aklımda kaldığı kadarıyla mesela bir Zimbabwe, tabii oraya tahıl gidiyor ama bunun değirmen safhası orada yok. Bu akşam Dışişleri Bakanıma onu söyledim. Dedim onları biz hallederiz. Türkiye olarak biz onları kendi Toprak Mahsulleri Ofisi olarak değirmenlerimizde öğütür ve un olarak oralara göndeririz. Atmamız gereken adımlar var. Yapmamız gerekenler var. Ve biz bunları yaparız. Şu anda 4 veya 5 ülkeye Rusya böyle bir koridordan yine tahıl göndermeyi planladı ve adımını da atacak. Ve biz de bunun ikinci safhası olan, yani bunların una dönüştürülmesinde bu adımı atarız. Zaten daha önce de Rusya, Türkiye, Katar olarak üçlü bir adım atmıştık. Ve bu çalışmayı yaparız.